O ne yapıyor orada?
Oğlum gün beldi olmuş, kapı kurumuş.
Evet Güngör Bey, ne anlatmak istiyorsunuz şimdi? Geçenki videoda
Baba bunu salatalık ben mi yapıyorum ben sanki?
Domateslerimiz güzel olmuş. Salçalık olacak, salçalık.
Kırmızılaştırın.
bir bakayım.
Salçalık olacak, ne diyeceğim başka?
Bak hele buradan domates toplasa bir şey değil mi ya?
Lan
Ya elleme sonra iş onu, sonra.
güzel olmuş ama ha.
Domates yok. Orada şey, çöngelenin altında tohumluk domates var, onu koparma.
Aga bunlar senin mi?
Savaşma onlar.
Öyle mi? Ne lan? Nasıl gidiyor?
Ha gel oğlum sen sen. Buraya getir, buraya.
<laughs> Aha kavun var burada. Aa.
Yettik mi? Ya yetmemiş ya.
Küçük değil mi?
Buraya buraya gel öyle. Hala git Enes.
Güncünün bu tarafı hep kurumuş lan.
Poşetten çıkar kavun içine.
Lan bu. Bu su şuradaydı herhalde ya. Ben bu su. Lan gelin gelin, nereye gidiyorsunuz? Güngör buraya gel Güngör. Buraya gel.
Hayırdır?
Video çekiyorum.
Ulan arkadaş. Ya bu sana kuraktan olmadı ya.
Hep kurutmuşum cevizi ya.
Ya da şey kuraktan mahvoldu diyor.
Çok domates var ha.
Valla domates yiyebiliriz yani serbest.
Baba salçalı biberleri güzel olmuş ha.
Salçalık biber belki de al. Hadi mayım hadi babalarım hadi. Ben de sizin için çabalarım hadi.
Lan.
Hadi mayım hadi. Hadi kalkıver oğlum kalkıver.
Hadi Güngör kaçırma Güngör.
Bahçeyi kolaçan ediyor baba. Bunun gözü göz değil, ben sana söyleyeyim.
Hadi hadi.
Allah çalacak gibi duruyor aynı.
Maymun götlü.
Maymun.
Vallahi domates çok güzel olmuş ya.
Ne de güzel olmuş.
Domates hoşuma gitti.
Lan akşama suyuna bir beş kilo domates diyor bahçede.
Bir daha.